Peygamber Efendimiz diyor ki, Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında adaleti gözetin.
Evet.
Ekmek, çiftçi sürer tarlayı, sonra eker buğdayı, boy verir azar azar saplar gittikçe uzar. Başaklar olgunlaşır, içler de olgunlaşır. Yazın artınca sıcak sararır her bir başak. Biçerler ekinleri şenlenir harman yeri. Olup bitince harman ayrılır buğday saptan. Bitmedi işler gene oradan değirmene. Buğdayı götürürler değirmen taşı döner ezer un yapar bunu fırınlar alır unu. Su maya kor yoğurur yapar bir güzel hamur. Sonra fırına atar pişirir bize satar. Güzel kokulu ekmek olmaz seni sevmemek. Sensin yemeklere baş her yemeğe arkadaş.
Teşekkür ederiz Hüseyin'e. Şimdi de Alaaddin Ayşenur, birinci sınıf öğrencisi. Evet. Peygamber Efendimiz diyor.
Peygamber Efendimiz diyor ki, şerrinden komşusu emin olmayan cennete giremez.
Evet.
Çalışalım. Arı gezer, çiçek emer, kuşlar uçar, bir yem arar. Orman renkten renge girer, her tarafta çalışmak var. Tembellikten sakınalım, çalışmanın zamanıdır.
Demek ilahi razı olsun.
İnsanlığı takınalım, iş insanın bir canıdır. Cennet gibi her yerimiz sevinç ile dolmalıdır. Bunun için her birimiz iş sahibi olmalıdır.
Mikrofonu düşürdüm. Evet. Şimdi de teşekkür ederiz ilahisi.
Müftü yardımcımız geliyor.
Evet.
Başlayalım buradan ondan sonra. Buyurun
Şimdi teşekkür ederiz ilahisini. Bir arkadaşımız icazı etsin.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım. Bir gül aldım elime, görmem için göz verdin. Koklamaya burnumu tutmam için el verdin. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Anneciğimin sesini duymaya kulak verdin. Ondan dua öğrendim, söylemeye dil verdin.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Evet. İlahi grubumuza biz de teşekkür ederiz. Şimdi de İrfan Seda, 6. sınıf öğrencimiz.
Peygamber Efendimiz diyor, ilim öğrenmek için yolculuğa çıkan kimse evine dönünceye kadar Allah yolundadır.
Evet, şiiri Meleklerle Beraber.
Meleklerle beraber küçükken derdi ki ninem, gökte usul usul inen her bir kar taneciği melekler taşır bir tanem. Bir gün yolda giderken ayağım takıldı birden. Dedem dedi ki çok şükür tuttu melekler elimden. Anneciğim derdi bana güzel davran insanlara, kötü işler yapma sakın, küser melek sağ tarafta.
Evet, çok teşekkürler. Hasan Emre. Evet Emre. 5. sınıf öğrencimiz bu da.
Peygamber Efendimiz diyor ki, hanımınla hoş geçin ki onunla beraber mutlu yaşayabilesin.
Evet, şimdi Hasan Emre hakikaten çok güzel bir şey söyledi. Hanımıyla herkes güzel geçinsin. Öyle aileler çocuk oyuncağı değil. Onun için şiirinde de Dönme Dolap adlı şiirini dile getirecek. Evet Emre.
Dönme dolap. Ağaçlar yaprak döker yeniden açmak için. Sonra döner çiçeğe kokular saçmak için. Beden çürür yok olur dünyadan kaçmak için. Yeniden hayat bulur sonsuza göçmek için. Mahşerde bir telaş var sıratı geçmek için. Cehennemi görmeden cennete uçmak için. Mümin yanıp tutuşur Kevser'den içmek için. Dünyada ektiğini ahirette biçmek için.
Evet, teşekkürler Emre. İbrahim Hüseyin. Evet, 2. sınıf öğrencisi. Bakalım sen.
Peygamber Efendimiz diyor ki, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir.
Evet, zaten bunun için uğraşımız, Kur'an-ı Kerim öğrenmek için hepimiz, müftülüğümüzün bize daha fazla üstüne basa basa söylediği tek bir şey, her ailede, her evde Kur'an-ı Kerim öğrensin. Kur'an-ı Kerim bilmeyen kalmasın. Evet, İbrahim Hüseyin 2. sınıf, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir buyurdular. Şimdi de bir dünya bırakın bize diye şiirinde dile getirecek.
Bir dünya bırakın. Bir oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Oynaya oynaya.
Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde el açan uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir baraj bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneş ve aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Evet, teşekkür ederiz Hüseyin. Aferin. Salih Merve, 6. sınıf öğrencisi.
Ben bir gülüm. Peygamber Efendimiz diyor ki, geçimini sağlaması gerekenleri ihmal edip onlarla ilgilenmemek kişiye günah olarak yeter.
Evet, Salih Merve şiirinde bize ben bir gülüm diyecek.
Ben bir gülüm. Ben bir gülüm dalımda, koparıp soldurmayın. Sevip koklayın ama severken öldürmeyin. Hayat ne güzel bakın, üzmeyin beni sakın. Kuşlar neşeyle öter, hüzünle öttürmeyin. Güller neden solar, kuşlar neden susar? Çocuklar neden ağlar, anlayın ve öğrenin.
Evet, teşekkür ederiz. İrfan Cengiz, 3. sınıf. İrfan, ters taraftan geldim be evlat. <laughs> Evet, İrfan Cengiz 3. sınıf, Peygamber Efendimiz.
Peygamber Efendimiz diyor ki, olgun ve iyi bir Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların emin olduğu kişidir.
Evet. Evet, şiiri de Küçük Kul.
Küçük kul, mutluluğa uzanan sevgi dostu yoluyum. Ben yüce Allah'ımın küçücük bir kuluyum. İpek gibi kalbime Mevlam'ın hikmetiyim. Sonra söylenen Muhammed ümmetiyim. Ahirete, Kur'an'a, meleğe var imanım. Rabbime çok şükür ki doğuştan Müslümanım.
Teşekkür ederiz Cengiz. Evet, şimdi de Erhan Burcu, 4. sınıf. Evet.
Peygamber Efendimiz diyor ki kişi dostunun dini yani hayat ve yaşantısının üzerinedir. O halde kişi dost edineceği bir kimseye dikkat etsin.
Evet, şimdi Burcu, ben lügata baktım, sözlüğe baktım. Burcu koku demekmiş. Evet, hani kendi aramızda da deriz ya, Burcu Burcu kokar. İşte bize şimdi Burcu güzel şiirini temiz bir dünya bırakın diyecek.
Temiz bir dünya istiyorum, temiz bir dünya istiyorum, sevgiyle coşsun. İnsanlar kötülükten arınsın, iyiliğe dalsın.
Annem.
Dünya bir kumardır, kaptırırsan kendini, boğulursun içinde. İnsanlar kurtaramaz seni.
Biraz öyle otur.
Kur'an arkadaşım, ibadet dostum, onların sayesinde ben cenneti bulurum. Allah birdir diyelim, kullarını sevelim, borcumuzu ödeyip cennete girelim.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi de Annem ilahisini dile getirmek için çocuklar buyursunlar. Annem ilahi. Buraya, buraya. Mikrofonun yanına gelin. Evet. Düzgün oturun şöyle, düzgün oturun. Biraz mikrofona yaklaşalım. Hemen. 1, 2, 3.
Beni kundaklara sardın, gecemi gündüz eyledin. Ne tatlı ninni söylerdin, canım annem, güzel annem. Helal eyle, helal eyle, annem hakkını helal eyle. Başucuma gelenimse, Gözyaşımı silenim sen, dertlerime devasın sen. Canım annem, güzel annem, helal eyle, helal eyle, annem hakkını helal eyle. Bana baktın nazlı nazlı, hem okuttun gayet hızlı. Sana olsun hakkım fazlı, cennet hatunu ol annem. Helal eyle, helal eyle, annem hakkını helal eyle. Her gün halini soramadım, duanı tam alamadım, gül yüzüne doyamadım. Canım annem, güzel annem, helal eyle, helal eyle, annem hakkını helal eyle. Hocama ettim hizmet, hafızıma ettim şefkat. Sana nasip olsun cennet, canım annem, güzel annem. Helal eyle, helal eyle, annem hakkını helal eyle.
Evet. İlahi grubumuza teşekkür ediyoruz. Şimdi de bize Ahmet Kerem gelsin bakalım mikrofon başına.
Peygamber Efendimiz diyor ki, topluluk rahmettir, ayrılık çıkana ise azaptır.
Evet, bakın efendiler diyecek şiirinde de.
Bakın efendiler, bakın efendiler, boyum kısa, yaşım çoktur. Dersten başka derdim yoktur. Hep çalıştım, mektebe alıştım. Zor da olsa çalışırım, zordan korkmam, alışırım.
Bundan başka sevgili.
Bundan başka sevgim yok. Çalışmayı severim çok. Akşam sabah duam budur. Ya Rabbi, Ya Rabbi beni insan oldur.
Aferin, teşekkür ederiz. Evet. Şimdi de İrfan Hakan birinci sınıf öğrencisi. Bu öğrenciye çok dikkat edin. Evet.
Peygamber Efendimiz diyor ki, mümin müminin aynasıdır.
Evet. Şimdi.
Elif be, elif be okup yazarım. İğne ile kuyu kazarım. Çatmayın bana efendiler, sizi bir sözle bozarım. Çalışa çalışa kafam çatladı. Yanılacağım diye ödüm patladı. Maşallah inşallah kendi kendime nazar değmesin nazik tenime.
Evet. Kimseye nazar değmesin. <clears throat> Orhan Kübra, 3. sınıf öğrencisi.
Peygamber Efendimiz diyor ki, günahlarından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir.
Evet, şimdi de Orhan Kübra bize canım annem diyecek ama muhterem kardeşlerimiz, yarın 9 Mayıs. 9 Mayıs Anneler Günü. Şimdiden herkesin, bütün annelerin günü kutlu olsun diyoruz. Kübra'yı dinleyelim.
Canım annem, ben daha ufacıkken büyütmeye çalışan, ayakta duramadığım zaman elimden tutan benim canım annemsin sen. Üzüntülü olduğum zaman benimle beraber üzülen, korktuğum zaman kucağına alıp teselli eden benim canım annemsin sen. Gözümün nurusun, üzmemeye çalışırım seni, ben bilemiyorum. Sen olmasan ne yapardım ben, benim canım annemsin sen.
Evet, teşekkür ederiz. Nihat Mehmet, 3. sınıf öğrencisi.
Müslüman, Peygamber Efendimiz diyor ki, Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların zarar görmediği kimsedir.
Evet, Nihat Mehmet bize bütün camilerde hatip efendilerin okuduğu Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresi var. Nahl suresinin 90. ayetini okuyacak ve ardından mealini size sunacak. Buyur Mehmet.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, ihsanı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve taşkınlığı men eder, yasaklar. Tutasınız diye öğüt verir.
Evet, teşekkür ederiz Mehmet. Şimdi Selçuk Ece gelsin bakalım. 1. sınıf öğrencisi. Peygamber Efendimiz diyor ki diyor.
Peygamber Efendimiz diyor ki, en güzel sadaka dargınların aralarını bulmaktır.
Evet, şimdi de şiirinde ana öğüdü diyecek.
Ana öğüdü, çiçekleri ezme yavrum, çiçekler bir yüreğe benzer, çiçek ezen insan ezer. Sakın sen kuşu vurma yavrum, hep engin bir kardeşlikte uçar kuşlar gökyüzünde. Tüfekle oynama yavrum, şakacı bile çirkin bir canlıyı öldürür. Gel bir çiçek ol sen yavrum, kendi ülkenin renginde, yeryüzü demek.
Oldu sen. Evet, teşekkür ederiz. Şefaettin İrem, 4. sınıf öğrencisi.
Peygamber Efendimiz diyor ki, Kim içini gizli halini düzeltmeye çalışırsa Allah da onun görünen dışını halini düzeltir.
Evet.
Ya Resulullah, yaratılmışların en yücesi, alemlerin sevgili peygamberi, rahmetini bizden esirgemeyen Allah'ın biricik sevgilisi, sevgisi daha ufacıkken yerleşti kalbimize. La ilahe dedikçe aşkı doluyor gönlümüze. Layık sen bütün dünyaya, layık sen bütün cihana, ahiret gününe topla bizi hakkın yüce divana.
Evet. Şimdi de Yusuf Duygu gelsin bakalım. Evet. Yusuf Duygu şiirinde ben bir biriyim diyecek.
Biriyim. Soruyorum ben kimim? Balkanlardan biriyim. Köküm gelip de Anadolu'dan Türk kanı taşıyan biriyim. Soruyorsun ben kimim? Anadolu'dan biriyim. Dünyaya kültür dağıtan aydınlardan biriyim. Soruyorsun ben kimim? Osmanlı torunlarından biriyim. Vatanımı canımdan çok seven akıncılardan biriyim.
Akıncılardan.
Soruyorsun ben kimim? Batı Trakya'nın sesiyim. Tüm dünyada barış isteyen Basırlıköy neferiyim.
Aferin. Teşekkür ederiz. Evet. Şimdi ilahi grubumuz Anne Baba Duası ilahisini dikkatle dinleyecek. Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Minik minik adımlar atar iken ben, bir elimden babam tuttu, bir elimden annem. Minik minik adımlar atar iken ben, bir elimden babam tuttu, bir elimden annem. Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden. Şimdi onlar uzakta, ben uzaktayım. Allah'ım sen her kuluna hep en yakınsın. Şimdi onlar uzakta, ben uzaktayım. Allah'ım sen her kuluna hep en yakınsın. Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden.
Evet. Geçelim.
Yerimize. Anne baba duası ilahisi için de teşekkür ediyoruz yavrularımıza. Şimdi de benim en çok sevdiğim bir dostum var, Salih Yusuf. Evet, Alantepe için hazırlanan bir Yusuf bu.
Peygamber Efendimiz diyor.
Bir dakika. Yüksek ses olsun Yusuf.
Peygamber Efendimiz diyor ki, kardeşinin yüzüne karşı gülen yüzlü olman bir sadakadır.
Evet, şimdi de Salih Yusuf bize kitap şiirini okuyacak.
Kitap, insana yararı çok, kitaptan iyi şey yok. Öykü, masal ve şiir yazılmış bizler için. Atasözü bilmece, okurum gündüz gece. Küçük olsam da yaşım, bilgiler ile dolar başım. Kitabımı yıpratmam, kirletmem, yere atmam. Onları koruyorum çünkü çok seviyorum.
Teşekkür ederiz Yusuf. Evet. Salih, Fehim, evet, Sinem. Fehim Sinem.
Peygamber Efendimiz.